Herkese merhabalar, ben Ezgi Bulut Bozkurt. Bugün Ezgi anneyim. Sevgili okul önceciler, sakın videoyu kapatmayın çünkü annelerin de sizlerin de kesişim noktamız her zaman çocuklar. O yüzden bu videodaki bilgiler eminim size sınıflarınızda ya da bir gün anne ve baba olduğunuzda eminim faydalı olacaktır. Elbette ki bu konunun uzmanı değilim, bir doktor değilim. Onunla ilgili şeyleri zaten eminim çok çok izlemişsinizdir. Ben size bir Ezgi anne olarak beslenme kurallarımdan, evimde uyguladığım, Mercan'la yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Hemen çocukta iştah açma, sofra düzenleme kurallarına geçiyorum o halde. Öncelikle Mercan şu anda bir buçuk yaşı birazcık geçti. O yüzden bu söylediğim şeyler daha çok bir iki yaş arasındaki çocuklar için, bebekler için olacak. Onlarla ilgili nasıl yedirip içirebiliriz, nasıl önlemler alabiliriz, sofra düzenini nasıl kurabiliriz, size bunlardan bahsetmek istiyorum. beş tane maddem var. Hemen başlıyorum. Birinci maddemiz mama sandalyesi. Hayat kurtaran mama sandalyesini çok seviyorum. Mama sandalyesi masanın yanında olacak ve hep birlikte yemeğe özen göstereceğiz. Çünkü bu hepimizin iştahını açacak bir olgu. Çocuk yanımızda, ben yiyorum, baba yiyor, çocuk da yiyor. Tabii ki bu döngüyü her zaman sağlamak mümkün değil. Belki çalışıyorum, belki döndüm, o anda ben açım, çocuk aç değil. Ya da tam tersi, çocuk her aç olduğunda ben de aç olma durumunda olmayabilirim. Ama olsun, gene de bir şeyler atıştırabilirim onun yanında. Yan yana durarak, her zaman birbirimizi heveslendirerek birlikte yemeye çalışıyoruz. Tabak elimde, kaşık elimde, koltuk tepelerinde. Çocuk oradan oraya koşuyor, buradan buraya kaçıyor. Yemeği böyle bir kaçma, kurtulma, benim de onu bir yakalama çabam, ağzına tıkma çabam olarak kodlamak istemiyoruz kafasında. O yüzden ne yapıyoruz? Hep birlikte oturarak, sakin bir düzen kurarak buna başlarsak sonucunda da hani sürekli peşinde koşmak zorunda kalmayız diye düşünüyorum. Kural iki. Tadına muhakkak bakacak. Şimdi o yemek muhakkak diline değecek. Ne pişirmiş olursam olayım, ne yiyor olursak olalım, diline değmek zorunda. İlk gördükleri anda pişirdiğiniz şeyi yemek istemiyor olabiliyorlar. Çoğu da böyle oluyor. Yeni gördüğü bir şeyi özellikle çocuklar reddediyorlar. O zaman ben ne yapıyorum? Muhakkak elimle de bir parmak alsam onu muhakkak diline zorla da olsa değdiriyorum. Evet, kötü bir şey mi bilmiyorum. Kötü olabilir ama o tadı bilmeden, anlamadan onu sevip sevmediğini ben de bilemem. Kendisi de anlayamaz. Belki çok seveceği bir şeydir. O yüzden muhakkak diline değdiriyorum.
Ve aslında şöyle bir durum var. Neyi çocuklar çok görürse, hani ben bunu öğretmenlik tecrübelerimden de size aktarıyorum aslında, sadece annelik değil. Neyi çok görürse çocuklar aslında onu seviyorlar. Çocuklar neden ekmeği çok seviyor? E sen sabah, öğlen, akşam o masaya ekmek koyarsan tabii ki ekmeği biliyor artık, tadını biliyor ve ona düşkünlüğü artacaktır. Tabii karbonhidratın ayrı bir faktörü vardır burada, hani alışkanlığa sebep olan, ama hani görüp güvenmek de bence bunlardan biridir diye düşünüyorum. Bu benim enginarda da böyle oldu. Ee, enginarı ilk yaptığımda kesinlikle yemeği reddetti. Diline değdirsem de sevmedi. İkinci yaptığımda havucundan, patatesinden, böyle kıyısından köşesinden ekmek falan batırıp küçük küçük onları birazcık yemeye başladı. Vazgeçmedim. Üçüncü kere yaptım çünkü biliyordum gördükçe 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 muhakkak küçük küçük tadına baktıkça ona bir güven geliştirecek ve onu yiyecekti diye düşünüyordum hep. Sonra o enginarı yaptığımda üçüncü seferde de enginarın kendisinden küçük küçük böyle koparıp yemeye, sonra böyle bütün bütün ısırmaya, zevkle yemeye başladı. Sık sık tekrar edeceğiz, yılmayacağız. Soframıza tekrar tekrar aynı şeyleri koysak da diline önce değdirip sonra sık sık görmesini sağlayıp yemelerini bekleyeceğiz. Üçüncü kuralımız, bırakın kendi yesin. Kendi yesin, dokunsun, oynasın, mıncıklasın, döksün, yerleri batırsın, hiç önemli değil. Kendi yesin. Artık bir yaşının üzerinde mi? Bırak, yapabilir. Döktü mü? Üzülme. Ona göre bir ortam sağla. Mesela ben e, kıştan beri bayağı bir uzun zamandır mama sandalyesinin altında asla halı bulundurmuyorum. Niye? Delirmemek için. Bütün yoğurtlar, bütün özellikle pilav ve makarna yendiği zaman neden öyle oluyor bilmiyorum ya. Her yer mi pirinç? Böyle iki üç gün sonra falan bir yerlerden pirinç hala çıkmaya devam ediyor. Bilmiyorum, herhalde sizlerde de böyledir, bir bizde değil. Kendi yiyen çocuklarda bu durum hep var. Hep olacak. Yapacak bir şey yok. Yeter ki sevsinler, oynasınlar, döksünler, önemli değil. Bizimki zaten ben vermeye çalıştığımda bile ya elimi ittiriyor ya da alıyor, ben veriyorum ya böyle. Bunu çeviriyor, bana yedirmeye çalışıyor. Kesinlikle kendi yemek istiyor. Yani bir yaşından beri böyle diyebilirim. O yüzden ben de onu zorlayıp elinden kaşığı alıp kızıp hayır ben yedireceğim diyemem yani. Vicdanen de diyemem. O yüzden bırakalım kendileri yesinler, sevsinler. Onlarla böyle dokunsal bir temasa geçsinler. Böylesi daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bir de yemeğe çağırma durumunda diyorum ki yani onu çok heveslendirmeye çalışıyorum. Hep böyle of yemek yaptım o kadar güzel ki, atıyorum dolma yaptım çok güzel oldu yiyecek misin Mercan falan diye. Bir yaşından beri hani ne anlıyor diyebilirsiniz. Gerçekten anlamasa da yemeğin adına kadar Yani çorba demiyorum mesela. Yeşil mercimek çorbası yaptım sana, o kadar güzel <laughs> oldu ki diye. Hem adını söylemeye özen gösteriyorum. Hani ne işe yarayacak derseniz bilmiyorum. Yani aşina olsun. Erkenden öğrensin isimleri, bilsin, söylediğimde tanısın ve ona gene güven geliştirsin ve ne olduğunu biliyorum, yeşil mercimek of yiyeceğim şimdi desin mesela. Heveslensin istiyorum. Siz de bunu unutmayın. Yani yemek vakti sizin için bir stres olayı olmasın. Sizi olunca sanıyor musunuz ki yani o anlamayacak? Siz gerilmeye başladığınızda Allah'ım yemek saati geliyor, gene yiyecek mi yemeyecek mi, ben iki saat uğraşacağım gene yemeyecek biliyorum moduna girdiğiniz anda o da bunu anlıyordur. Anlıyor olacaktır. O da gerilecektir. Yiyesi varsa bile yemeyecektir. O yüzden her zaman heveslendirmeye çalışalım. Biz mutlu olursak, soframız mutlu olursa çocuk da onu mutlu mutlu yiyecektir diye düşünüyorum. Biliyorum çok iştahsız, çok zorlanan çocuklar var. Farklı problemler de olabilir. Yani öyle bir öğrencim vardı ki benim, hani ben anneye şey diyordum işte hiç yemiyor benim oğlum, hiç yemiyor benim oğlum falan demişti İstanbul'da çalışırken. Ben de şey demiştim, hani okula başlayan her çocuk yiyor merak etmeyin falan demiştim mesela. Bir öğrencimi hiç unutmuyorum. Burak'tı adı da. Tabii ben onu sıradan diğer öğrenciler gibi bir durum zannediyordum. Ama bazen yani kırk yılda bir de olsa öyle şeyler çıkıyor ki annesi hani o dönem bana çok anlatmaya çalıştı. Ben ısrarla yok hani herkes yedikçe o da yiyecektir modundaydım. Yani inanın aylar geçti kesinlikle, yani çocuk zaten hem çok zayıftı ee, ve yani çok akıllı, çok zeki, her şey tam normal ama neden yemiyor bilemiyoruz falan. Gerçekten onun başka boyutta sıkıntıları varmış. Sonradan öğrendik, sonradan anlaşıldı. Ve en sonunda annenin onun sadece yiyebileceği birkaç bir şey vardı. Onları çantasına koymasına izin vermiştim. Yani on yıllık öğretmenlik hayatımda herhalde hiç böyle bir şey yapmamıştım ama Burak'a karşı yaptım. Çünkü gerçekten çok büyük bir problemi vardı. Hani doktorlarla falan da iletişim halinde oldukları için onlara da o iltiması göstermiştim. Hani bu tarz büyük bir probleminiz yoksa, zaten e, demirinde mesela düşüklük varsa, işte bazı değerleri düşükse bunlara her yıl baktırıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Baktırdıkça anlaşılıyordur. Doktor ona göre tavsiyelerde bulunuyordur. Hani bu tarz eksiklikler yoksa diye ben size hani bu tavsiyeleri veriyorum. Varsa zaten o önlemleri önce alırsınız. Sonrasında iştahı nasıl geliştirebiliriz? Onu sonrasında bu videoya bakarak belki geliştirebiliriz. Kural dört. Acıktırma kuralı. Acıktırma kuralını eminim hepiniz duymuşsunuzdur, duymuşuzdur. Yani kendimizden düşünelim. Her zaman kendimizden empati yapalım. Zırt pırt ağzımıza bir şeyler, saat başı bir şeyler olursa yemek önümüze geldiğinde çok fazla yiyebilir miyiz?
Yani belki biz yiyebiliriz, ben yerim açıkçası ama çocuklar bunu yiyemezler yani. Mideleri ne kadar ki ya, kendimiz gibi düşünmeyin. Küçücük mideleri var. E biz oradan ne yapıyoruz? Belki de emzirme dönemindeyiz benim gibi hala. Arada emzirdim, emzirdim. Sonra pat diye bir yemek yaptım, getirdim. Hadi yemesini bekliyorum. Ya nasıl yiyebilir? Tamam, emzirmeden çok doymuyor artık ama su içsek bile hani bir doluluk olmaz mı? Öyle düşünelim, emzirdim, bir doluluğu var karnında hiç değilse bile. Onun geçmesi için bir yarım saat, bir kırk dakika geçmesi gerekmez mi? Hep böyle düşünüyorum. Ya da ilk sabah kalktı, hemen kahvaltı hazırlığı. Ya kendimden gene düşünüyorum. Ben ilk kalkar kalkmaz hiçbir şey yiyemem yani. Ha şöyle bir yarım saat, kırk dakika, bir saat belki bir kendime gelme sürecim var. Ha bunu çocuğa tanımıyoruz bazen. Bence bu süreci tanıyalım, onları birazcık bekleyelim ve alarmlarını görmeye çalışalım. Yani o açlık alarmını verecekler zaten bize. Mızıldanacak, belki ağlayacak, mama mama diye belki etrafımızda dolaşmaya başlayacak. Bizde öyle şeyler oluyor. O zaman böyle çok hoşuma gidiyor. Diyorum ki işte tamam, tam şimdi zamanı, hazırlıyorum önden. Tamam şimdi hazır, hadi gel hep birlikte oturuyoruz diyorum. O zaman daha çok yediğini de görüyorum aslında. Sen soktun eve abur cuburu, o gördü sürekli onları. Sürekli yedi. Damak tadı günler içinde, aylar içinde buna alıştı. Tabii ki de o zaman taze fasulye koyduğunda önüne yemeyecek yani. Ot gibi gelecek. Dondurma yedi. Ondan sonra ne bileyim çikolataya alıştı. Oradan verdin tatlı bir şey. Oradan verdin bisküvi tıkıştırdın. E sonra da yemeği getirdin önüne. Yani nasıl yesin? Yemez ki, canı istemez ki. Hadi canı istemesini geç, hadi yedi diyelim. Yani damak tadı artık karbonhidrata, şekere alışınca da kendinizde bir gün deneyin. Gerçekten bunu denemenizi istiyorum. Ben de bilmiyorum, hep böyle oluyor. Bugün diyelim ki dörtte beşte akşam bir tane gofret yiyeyim. Ertesi gün aynı saatte aynı tatlıyı canım istiyor benim. O tatlı çekiyor canım yani. Hücreler bunu istiyor yani, şeker almak istiyor. E ben sürekli verirsem tamam o anlık vereyim, önemli değil, bir zararı o kadar olmayabilir. Ama zaman içinde ona alıştırmak asıl benim vicdan azabı çektiğim durum olur. Ona alıştıkça zaten ben onun önüne enginarı, taze fasulyeyi koyamam. Koysam da bu ne der yani? Çünkü daha tatlı, daha güzel şeylere alıştı maalesef ki. Yine öğretmenliğimden bir şey söyleyeceğim size, bir tecrübe mi dersiniz, gördüğüm bir durum. Ne kadar çok abur cubur yiyen, bunlara alışkın çocuklar varsa, böyle ailelerin çocukları varsa inanın bu çocukların bağışıklığı daha düşük. Bana inanın. Yani onlar daha çabuk gribe, nezleye yakalanabiliyorlar, bağışıklıkları daha düşük oluyor. Daha güçsüz, daha çelimsiz çocuklar oluyorlar. Daha çabuk her şeyden etkilenebiliyorlar. O yüzden yediklerimiz aslında biziz diye bir şey vardır ya, yediğimiz şeyizdir diye. Bunu gerçekten çok önemsediğim için söylüyorum. Yemek konusunda hassasım.
E, o yüzden öğrencilerimden de size örnek veriyorum. Lütfen abur cubura böyle çok evinizde bulundurup alıştırmayın. Ortalarda olmasın en azından. Kontrollü bir şekilde olsun. Bir yeriniz olsun, bir dolabınız olsun. Onu çok fazla bilmesin. Günde bir tane, iki tane yemeklerin üzerine verilebilir belki. Ha, onun ayarını siz kurarsınız diye düşünüyorum zaten. Kural beş, telefon, tablet yok. Şimdi tabii ki ben bu konuda onu yapmıyorum, bunu yapmıyorum diyen bir insan değilim. Hani beni az çok bilenler biliyor. Tele-, televizyonumuz sürekli açıktır. Telefonu da ara ara veririz. İkimizin de Eren'le işi olduğu zaman olabiliyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor acil. Telefonu al kızım oyna diyoruz. Ama tek bir an var ki hiçbir şekilde televizyonda onun dikkatini çekebilecek bir şeyin olmadığı ve de telefonun verilmediği ne derseniz çoğu insanın aksine yemek saati. Kesinlikle bu konuda çok hassasım. Asla çocuğa yemek yerken al kızım şunu izle deyip ya bilmiyorum, bu beni üzüyor. Bu beni neden üzüyor derseniz bir çocuğun, kendimden gene düşünüyorum. Gerçekten çok empati yaparak zaten çocuğuma da yaklaşıyorum. Öğrencilerime de öyle olmaya çalışıyorum. Ee, bana bir şey verseler ve ben onu izleyip bir şey yiyor olsam onun ne olduğunu da anlamam. Doydum mu doymadım mı onu da bilmem. Yani nereye gitti o yemek, ne oldu, kendim yedim mi, annem mi yedirdi, hiçbir şeyi anlayamam. O yüzden ben kesinlikle televizyon, tablet, telefonun, e, yemek saatinde yenmesine karşıyım. Diyeceksiniz ki ya hiçbir şekilde yemiyor, ne yapalım, böyle bir yol bulabiliyoruz. Olabilir, çok haklısınız, doğru tabii ki, yani buna denecek bir şey yok. Ama bu söylediğim, önceki söylediğim uygulamaları bir yapıp deneyip gerçekten olmuyor diyorsanız olabilir, haklısınız. Ya ben çocuğumun her zaman ne yediğini bilmesini, kendi yiyip kendi böyle güvenini kazanmasını, yediğinden haz almasını, yeme olayını sevmesini, İtalyanlar gibi, Türkler gibi, bizler gibi o yeme olayını, sohbetleri, yemek masasını sevmesini istiyorum. O yüzden de başka hiçbir şeyle meşgul olmasını istemiyorum. Hatta bu konuda artık Eren böyle diyor ki takıntılı gibi oldun. Tamam diyor, kapatacağım televizyonu ya da değiştireceğim diyor, hani çizgi film varsa da. Anladım diyor yani artık sürekli söyleme, hani yemek saati çabuk değiştirelim, çizgi film kapatalım moduna geldiğim zamanlar oluyor. Ee, ama ben bunun işe yaradığını maalesef görüyorum. Yani benim çocuğum şu an Eren'cim şuralara nazar boncukları istiyorum. Ee, yiyen bir çocuk. Güzel yiyor gerçekten. O yüzden de bu videoyu gönül rahatlığıyla çekmek istedim. Çünkü demek ki hani adımlarımda birazcık başarılı olabiliyorum. O yüzden maşallah diyelim.
Sizlere zaten bunları söylemek istedim. Siz de o anda böyle sevgiyle işte yemeğin ne kadar güzel olduğunu, of mis gibi işte harika yapmışız, mis gibi kokuyor deme gibi tüm duygularına hitap edip kendi elleyip kendi yemesini sağlayıp bir yandan da kendiniz yiyip çok da yeme olayını abartmayıp işte bazen böyle Eren'le abartmamak için taze fasulyeyi de yedi baksana falan diyoruz. Böyle içimizde böyle alevler, böyle mutluluklar coşuyoruz içten. Böyle gözlerimizin içi gülüyor ama onu da çok bazen hemen çaktırmıyoruz. Ay ne güzel yedim bravo falan diyoruz ama hani çok da böyle abartıp harikasın, bravo, mükemmel yedin. Bu da değil. Ya da işte yemedin al işte. O kadar uğraştım senin için saatlerce bunu da yemedim bilmem ne. Sürekli bir gerginlik, sürekli her yemek saatinde bir gerilim. Tüm ev böyle bir e, ablukada ne olacak gene yemek saati geliyor. Bunu da yapmadan mutlu mutlu sofra saatleri geçiriyoruz. Olayımız bu. Bu kadar. Evet sevgili anneler. Umarım maddelerimi beğenmişsinizdir. Umarım birazcık böyle uygulamaya başlarsınız. Bana da yorumlar yazarsınız. Beğenirsiniz bu videomu da. Okul önceciler size de söylüyorum. Yani bir gün muhakkak anne baba olacaksınız. Velilerle konuşurken böyle şeyler muhakkak işinize yarayacaktır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu videoyu. Bol bol annelere, babalara bol bol yemeli, içmeli, güzel güzel, değerleri yüksek tabii kilodan ziyade önemli olan değerlerinin düşmemesi çocukların, hasta olmamaları. Mutlu mutlu, güzel güzel sofralar diliyorum, yemekler diliyorum. Ezgi Öğretmenin Sınıfı Instagram hesabım, onu unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda gene görüşmek üzere.